İlk canlı yayınımızı sizinle gerçekleştireceğiz bugün. Bugün size biraz birkaç detay var. O detaylardan bahsedeceğim. Öncelikle Moodle'dan nasıl buraya bağlanabiliyorsunuz? Moodle'da nasıl sohbet açabiliyorsunuz? Onları göstereceğim size. Sonrasında artık derslerimize yavaş yavaş giriş yapacağız. Böylelikle eğitimlerimizi uzun bir süre devam ettireceğiz. Her perşembe saat 21.00'da burada sizinle beraber olacağım. Sohbet bölümümüzde, Robotik 101 içerisinde sohbet bölümümüzde işte soru ve cevapları alacağım sizden. Böylelikle süreci devam ettirip gideceğiz. Şimdi size ekran paylaşımı yapmak istiyorum. Evet. Evet, ekran paylaşımı yapıyorum şimdi. Tamam. Ekranımızı paylaştık. Şimdi görüyorsunuz ekran paylaşımından sonra. Robotik 101'e girdiğinizde, daha doğrusu Türkiye Maker Öğretmen sayfasına giriş yaptıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Buradan online eğitime katılmak istiyorsanız yapmanız gereken bazı şeyler var. Şurada altta Robotik 101 var. Robotik 101'e tıklıyorsunuz. Burada Antalya Maker Öğrenci ve Öğretmen Online Ders diye bir link var. Bu linke tıklıyorsunuz ve bakın işte canlı yayına katılmak istiyorsanız buradaki linke tıklamanız lazım. Canlı yayına buradan katılabilirsiniz. Sohbete katılmak için de buradan, yani sorularınızı sohbet kısmından soracaksınız. Evet, sohbet kısmı burada. Mesela bakalım kimler gelmiş. Evet, şöyle yapalım. Temayı değiştirebiliyorsunuz. Herkese merhaba yazacağım ben. Evet, şu anda sohbet kısmında kimse yoktur. Sohbet kısmına da katılım sağlayalım. Sorularınızı buradan alacağım. Sohbet kısmından sorularınızı alacağım. Canlı yayında da zaten normalde dersi anlatacağım. Şu anda sizi bekliyorum sohbete gelmenizi. Ben derse devam edeyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Ekranımı görebiliyorsunuz zaten. Sohbet kısmı da burada. Açayım burayı da. Evet. Öncelikle evet, Efe geldi. Lemi geldi şu anda.
Yavaş yavaş herhalde geliyoruz. Şimdi derse başlayalım. Sizden istediğim burayı aktif olarak kullanmanızı istiyorum. Burayı aktif olarak kullanmıyorsunuz. Bunu buradan görebiliyorum. Robotik 101'i öncelikle aktif olarak kullanmaya gayret gösterin. Bakın burada algoritma modül 1'den başlayarak modül 3'e kadar aslında normalde bitirmeniz lazımdı. Bu arada Fransa'da yapılacak olan yarışmamız için hazırlıklara başladık. Bunlar için eğitimler yapacağız, eğitimler planlayacağız. Ve aynı zamanda sizden katılım da isteyeceğiz. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz Fransa'da yapılacak olan uluslararası robot yarışmasına. Şimdi dersimize yavaş yavaş başlayalım. Biraz hatırlatma yapmak istiyorum size. Algoritma nedir kısmı vardı. Tıklıyorsunuz buradan. Algoritma nedir? Algoritma belirli bir problemi çözmek ve belirli bir sonuca ulaşmak için çizilen yola algoritma diyorduk. Yani aslında algoritma bir programın kullanma kılavuzudur. Program nasıl başlar, nasıl biter? Bunu anlatan bir diyagramdır aslında. Algoritma budur kısaca. Algoritma ile ilgili burada bir resim var. Burada da bir videomuz var. İsterseniz video tıklayıp
Herkese merhabalar. Ben Orhan Çevik.
duyuyorsunuz.
Bugün sizlerle algoritma konusu üzerine bir çalışma yapacağız.
İsterseniz videoyu buradan büyütebilirsiniz. Bakın.
Öncelikle algoritma nedir?
Burada ben anlatıyorum.
Algoritma sözcüğü nereden gelir? Bu algoritma literatüre
Evet. Buradan bunu devam ettirebilirsiniz. Arduino karta geçelim. Algoritmayı anlattık şimdi. Bunları hızlı hızlı anlatmak istiyorum ki biraz hatırınızda kalsın. Belki tekrar etmemiş olabilirsiniz. Şimdi Arduino kartımız, hatırlıyorsunuz hepiniz. Arduino kartımız bu. Biz SMD kart kullanmıştık. Bu da böyle bir kart. Arduino kartımızı seçmemizdeki en büyük neden maliyetin düşük olması, kullanılabilirliğinin oldukça kolay olması, çok fazla sayıda kütüphaneye sahip olması, zengin bir kütüphane altyapısının olması, kısa sürede hemen proje çıkartabiliyor olmamız ve çok ileri seviyede bir programlama bilgisine sahip olmadan da bir proje yapılabilir olmasına imkan sağlamış olmasından dolayı Arduino'yu seçiyoruz ve aynı zamanda temel elektronik altyapısında çok fazla böyle detaya sahip olmanıza gerek yoktur Arduino kullanmak için. Şimdi bu arada sorularınız olursa mutlaka buradan yazın bana. Buradan sorularınıza da bakacağım. Arduino kartımız böyle. Arduino'yu da anladık. Şimdi Arduino kartın kullanımı, yani ilk kim yaptı, nasıl oldu, nasıl oluşmadı, bununla ilgili birkaç detay vermek istiyorum. Arduino kartımız, bakın bu üç tane arkadaş var. Bu üç arkadaş İtalya'nın Ivrea şehrinde, bakın İtalya'nın Ivrea şehrinde Bir kart tasarımına girişiyorlar. Bu kart yapmalarındaki amaç öğrencilerinin böyle ileri düzeyde programa bilgisi olmadan da bir elektronik devre tasarımı yapmadan da bazı projelere imkan sağlamasını istiyorlar. O yüzden böyle bir kartı tasarlıyor bu üç arkadaş. Ve Arduino kartın bazı tipleri vardır. Bunlar Uno kart, işte Mega, Nano, Pro Mini gibi çeşitli kart tipleri vardır. Bunları çok rahat kullanabilirsiniz. Bu arada donma vesaire bir şey olursa mutlaka bana yazın. Sadece Moodle'dan yazın. Moodle'dan bakacağım yazdığınız şeylere. Hatta WhatsApp'tan da yazanlar var. Bakalım WhatsApp'tan. Evet. Lemi de geçmiş bilgisayarın başına. Tamam. Arduino kartımız da bu. Kullanım hikayesini anlattık. Şimdi Arduino kartımızın biraz yavaş yavaş pinleri ne işe yarıyor? Onlara biraz giriş yapalım. Arduino kartımızın burada ayrıca sizden bu ders videolarını izlemenizi istiyorum. Şimdi Arduino kartımız bu. Arduino kartımızın burada gördüğünüz gibi 10 numaralı pini, 10 numaralı pinleri güç kısmıdır, power kısmıdır. Yani Win dediğimiz şey dışarıdan voltaj girişidir. GND ve GND var burada. Bunlar eksidir. Topraktır, ground. 5 volt ve 3.3 volt artıdır, biliyorsunuz artık bunları. A0'dan başlayıp A5'e kadar giden yer analog girişlerdir. 0 ve 1'i Bluetooth için kullanıyorduk bazı uygulamalarda. TX ve RX bağlantısıydı. 2'den başlayıp 13'e kadar olan kısımlar dijital kısımlarımız. Bu çıkışlardır. Buradan çıkışta girişte alabiliriz. Bir numaralı kısım bizim bilgisayardan Arduino karta bilgi atmamız için kablonun takıldığı kısım. 2 numaralı kısım ise 9 voltluk pilimizin bağlandığı kısımdır. Bunun detaylarını altta videomuz var. Videomuzu izleyerek öğrenebilirsiniz. Ayrıca detaylıca da. Şimdi breadboard kullanımına geçtik. Breadboard kullanımı önemli. Şimdi hızlıca geçiyorum ki zaten bunları biliyorsunuz. Kullanımda öğrenmiştiniz. Breadboard'umuz burada gördüğünüz gibi mavi hattımızın altında kalan delikler boydan boya eksi olarak kullanabiliyorduk. Çünkü altta boydan boya bu mavi hat gibi boydan boya bir tel vardı. Bu da seri bağlıydı. Kırmızı hat da altında bir tel vardı. Seri bağlıydı. Mavi hat ve kırmızı hat birbirine paralel bağlıydı. Yani aralarında bir bağlantı yoktu.
Burada gördüğünüz gibi doğru ve yanlış bağlantılar var. Görebiliyorsunuz. Bunlar zaten öğrenmiştik ama ben yine detay vermeden üzerinden geçmek istiyorum. Bakın potansiyometrenin 3 bacağı aslında birbirinden bağımsız olması lazım ama 21 numaralı sütun boydan boya altında bir tel vardı, seri bağlıydı ama biz 3 bacak birbirine ayrı olmasını istememize rağmen üçünü de ayrı yere bağlamışız. O zaman 3 bacağı sanki tek bir kablonun üstüne koymuş gibi olduk. Doğru olan bağlantı buradaki gibi. Bakın potansiyometremiz 3 farklı sütunun üzerine oturması lazım. Sorunuz olursa mutlaka sorun. Donma oluyormuş. Evet, donma oluyormuş. Bir saniye bakayım ben de donma ne oluyor. Evet, şu anda donma yaşanmaması lazım. Oldukça her şey güzel görünüyor. Devam edelim. Görüyorsunuz burada artı ve eksi bağlantıların direnç arasında, dirençle bu sütunlar arasında bir bağlantıyı gösteriyoruz burada. Doğru bir bağlantı. Bakın bu yanlış bir bağlantı. Sağ taraftaki direncin bağlantısı. LED'ler, yeşil LED'in bağlantısı yanlış bir bağlantı. Kırmızı LED'imizin bağlantısı doğru bir bağlantı gördüğünüz gibi. Bunları detaylı incelersiniz ve videoyu da dinlersiniz, zaten işimiz oldukça kolay olacaktır. Eğitimlerimiz zaten yarım saat sürecek. Fazla vaktinizi almayacağım. İsterseniz tekrar tekrar edip dinleyebilirsiniz. Şimdi dirençler konusuna geçiyorum. Evet, dirençler konusu fazla üzerine durmadan bunun üzerine geçelim. Dirençlerimizin kullanım amacı, eğer bir örnek veriyorum LED'i kullanmak istiyorsak, 9 voltluk pille LED'i çalıştırmak istiyorsak, 9 voltluk LED'imiz bizim 9 voltluk pilimiz bizim LED'imize zarar vereceği için araya bir voltaj düşürücü atmamız lazım. O da dirençtir. Bu karbon bir dirençtir. Tek yönlü, daha doğrusu çift yönlüdür. Hiçbir yönü yoktur. İstediğiniz şekilde bağlayabilirsiniz. Direncin değerini üzerindeki renklerden algılarız. Kırmızı, kırmızı, kahverengi ve sarı gördüğünüz gibi. Evet.
Dirençlerimiz de böyle. Buradaki bazı bantlar var. Bu bantları kullanarak dirençlerimizin değerlerini hesaplayabiliriz. Burada direnç değerini hesaplamayla ilgili bir formülümüz var. Görüyorsunuz burada. Bu formülü kullanarak da bu direncimizi bulabiliriz. Burada videomuz var. Videomuzu izlemenizi istiyorum. Videoyu izledikten sonra işin daha detaylı kısmını öğreneceksiniz. Çünkü bunları hızlıca geçiyorum. Jumper kabloyu zaten biliyorsunuz. Atlatma kablolarımız. Böyle gördüğünüz gibi jumper kabloyla devreleri kendi arasında bağlantı kurabiliyorsunuz. Burada da olduğu gibi. Evet. Şimdi LED kısmına geçelim. İlk LED'imiz kırmızı LED olarak üretilmiştir. İlk LED 1960 yılında 1950-60'lı yıllarda yarı iletken teknolojisinin geliştirilmesinden sonra üretilmiştir. Kırmızı renklidir. Eski radyoların yan taraflarında LED'ler bulunur. Kırmızı renkli. Start'a bastığınızda LED yanar. Daha sonra 1970'li 80'li yıllarda daha detaylı, daha farklı renklerde LED'ler de üretilmiştir. LED'lerin iç yapısı budur. Anot ve katotlar vardır. Katot dediğimiz kısım eksidir. Anot dediğimiz kısım ise artıdır. Bakın katot eksi. Katot burada gördüğünüz gibi eksi. Anot da burada gördüğünüz gibi artı. Çalışma şekli böyledir. İçerisinde bir tane LED çipi vardır. LED çipi üzerine bakın artı bacaktan eksi bacağa doğru bir atlatma yapılır. Anot kablo bir atlatma yapılır. Burada atlatmadan dolayı bir ışıma olur. Işımadan dolayı da lensten yansıma gerçekleşir ve yansımayla da LED'imiz çalışır. Şimdi LED konusunu bitirdikten sonra programsız bir LED kullanımına geçelim. Bu kısım önemli. Şimdi sizden Tinkercad'e giriş yapmanızı istiyorum. Bakın izleyin. Tinkercad.com. Hepinizin zaten Tinkercad üyeliği var. Tamam. Buradan giriş yapıyorum ben. Girişi yapayım.
Evet, buradan Circuit'e tıklıyorsunuz. Circuit'e tıkladıktan sonra Create New Circuit diyorsunuz. Bakın ben burada yapıyorum şimdi. Create New Circuit dedim. Siz de aynısını yapmaya gayret gösterin. Ve bir proje yapalım. Bir de programla LED'imizi çalıştıralım ve bugünlük dersimizi burada sonlandırabiliriz. Şimdi boş bir sayfamız var. Tinkercad'imiz biraz değişti. Sağ tarafa aldılar. Bizim eğitimlerde kullandığımız gibi değil de böyle yaptılar. Buradan breadboard'u alıyorsunuz, sürüklüyorsunuz ve buraya bırakıyorsunuz. Bir tane breadboard istiyorum. Bir tane Arduino kart istiyorum sizden. Arduino kartımız burada. Arduino kartın 5 volt ve GND kablosunu kullanacağımız için bunu döndürmek istiyorum. Bakın üzerine tıklıyorum ve bu şekilde döndürdüm. 3 adet LED istiyorum. LED'lerim burada. LED'lerin renklerini değiştirebilirsiniz. Bakın bu kırmızı. Bir tane daha LED istiyorum. LED'imin rengi bakın üzerine tıkladım. Turuncu veya yeşil olsun. Bir tane daha LED istedim. Bakın üzerine tıklamayı seçmeyi unuttum. O zaman ne yapacağım? Nasıl değiştiriyordum? Üzerine tıklıyordum LED'in. Açılan pencereden LED'imi mesela mavi yaptım. Şimdi LED'lerimizi bağlayalım. LED'lerimizi nasıl bağlıyorduk? Şimdi bizim breadboard'umuzla ilgili bir detay daha vermek istiyorum. Biraz küçülteyim şunu. Breadboard'umuzun buradaki siyah hat ve kırmızı hat arasında kalan kısmı bir parça. F'den J'ye kadar olan kısım bir parça. A'dan E'ye kadar olan kısım bir parça. Artıdan eksiye kadar olan kısım bir parça. Yani burada 4 parçadan oluşan bir small breadboard'umuz var. Bu breadboard'un 4 parçası arasında bir bağlantı yoktur. Her parça kendi arasında bağlantıları vardır. Ama 4 arasında bir bağlantı yoktur. 4 arasında bağlantı yapmak için jumper kabloyla atlatma yapmamız lazım. Ama biz şu anda basit bir LED çalıştıracağız. O LED'i çalıştırırken de program kullanmayacağız. Şimdi şöyle yapıyorum. Bakın bir tanesini aldım, böyle bağladım. Diğer LED'imi böyle bağlıyorum. Bakın bacaklar birbiri arasında bağlantısı yoktur. Neden yoktur birbiri arasında bağlantı? Görüyorsunuz. Bakın bu hat ve bu hat, gördüğünüz gibi bu hatlar, yani 9 numaralı sütun, boydan boya 9 numaralı sütun kendi arasında seri bağlıdır. Ama 9 ve 10 arasındaki sütunda bir bağlantı yoktur. Buradaki gibi. Şimdi direnç istiyorum bir tane rezistör. Direncin şu arayı kullanmayı öğreneceğiz burada. Bakın direnç LED'imizin kıvrımlı bacağı Buradaki gibi LED'imizin kıvrımlı bacağı artıdır, düz bacağı eksidir. Katot, anot gördüğünüz gibi burada anot artı, katot buradaki eksidir. Şimdi devam edelim. Bir tane direnç aldım. Bir direnç daha alıyorum. Bakın bu şekilde bağladım. Bir direnç daha alacağım. O direnci de bu şekilde bağlıyorum. Ve dirençlerin bir de değerleri olması lazım. Bakalım dirençlerin değeri ne burada? Nasıl okunuyor bu direnç? Burada gördüğünüz sarı kısım toleranstır. Toleranstan başlamaz okumak. Alttan başlar. Kahverengi, siyah, kırmızı. Kahverenginin değeri nedir? 1. Siyah 0'dır. Kırmızı ise 3'tür. Yani arkasına 3 0 atacaksın. Yani burada 1 değeri var. 1 çarpı 3 tane 0. Bu da 1 kilo ohm. Yani 1000 ohm yapar. O da 1 kilo ohm yapar. Bakın üzerine tıkladığımda açılan pencere zaten kilo ohm olarak yazıyor. Ben bunu 330 ohm veya 120 ohm yapayım. 220 ohm veya 330 ohm da yapabilirsiniz. 330 ohm yapalım. Gördüğünüz gibi turuncu turuncu kahverengi. Bunu da üzerine tıklıyorum. Bunu da 330 ohm yapıyorum. Üzerine tıklıyorum dirençlerimin. 330 ohm yaptım. Bakın buraya da tıklıyorum. Ohm yapıyorum. Direncin birimi değeri ohm'dur. Şimdi artıları buraya bağladım. Okey. Şimdi ne yapacağım? Jumper kablomla. Bakın burada GND var. GND'yi geldim. Buradan aldım. Buraya GND verdim bir tane. GND'nin rengi neydi? Eksinin rengi siyah ya da maviydi. Ben mavi yapacağım. Rengini mavi seçtim. Burada 5 voltum var. 5 voltumun rengi neydi? Kırmızı. Seçtim. Buradan kırmızıyı seçiyorum. Tamam. Şimdi geldim. Buradan önce bir eksiği verdim buraya. LED'imin bir bacağına eksi verdim. Artıyı nasıl vereceğim? Direncin üzerinden artıyı buraya veriyorum. Gördüğünüz gibi şu biraz kaymış. Bunu tekrar kaydırayım şöyle. Bakın bunu aldım buradan. Eksiye bağladım. Kısa bacak eksi. Uzun bacak ise direnç üzerinden artıya bağlandı. Biraz aşağı çekeyim. Tamam. Tekrar yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu da kaymış. Bunu da çekelim şöyle. Burası mavi eksi. Burası kırmızı artı.
Evet. Tamam. Şimdi hazırız. Okey. Şimdi böyle yaptıktan sonra çalıştıralım sistemimizi. Bakalım çalışacak mı? Evet. Şuradan start'a bastım. Bakın ledlerim yandı. Ne yaptım? LED'lerimi stop diyorum bakalım. Söndü. Start dedim. LED'lerim yandı ve programsız LED'lerimi çalıştırmayı başardım. Sıkıntımız yok. Tamam. İlk yapacağımız uygulama bu olsun. Şimdi bunları hiç sökmeden sadece artı kısmını kontrol etmek istiyorum. Tamamının artısını kontrol etmek istiyorum. Bu sefer stop diyorum. Bakın şimdi ne yapacağım? Bu sefer şöyle yapıyorum. Buradaki 5 volt kablosunu çıkartıyorum ve 13'e takıyorum. 13'e taktım. Gördüğünüz gibi. Ve kod editörü açıyorum. Kod editörü açtığımda burada blok var. Bloğa tıklıyorum. Ben blokla yazmayacağım. Text istiyorum. Continue dedim. Text geldi. Şimdi void setup diye bir şey açıldı. Şöyle yapacağım ben. Bakın integer'la sizin de bunu yapmanızı istiyorum. Int led eşittir 13 noktalı virgül. Bu 13 yazan yere artık led yazmanızı istiyorum. Led. Bakın 13 yazan yere led yazacağız. Şimdi detayını anlatacağım bunun. Integer tam sayı değişkenidir. Integer'la elimde bulunan, önce elimde bulunan hangi malzeme varsa onları yazarım. Elimde ne var? Kontrol edeceğim ne var? LED var. LED'i yazdım. Tam sayı değişken olarak LED'i 13'e bağladığımı burada tanımladım. Sonra 13 numaralı pinin ne iş yapacağını söylüyorum. Oradan bir enerji çıkacak ki LED'lerimi çalıştırabilsin. O yüzden pin mode diyorum, LED output diyorum ve noktalı virgül koyuyorum. Buradaki gibi. Sonra süslü parantezimi kapatıyorum ve setup ayarlarım yapıldı. Sonra loop kısmına geçiyorum. Loop kısmı sonsuz döngü kısmı. Burada dijital kısmı kullandığım için digital write LED high. Burada yaptığım high ile LED'imi yaktım, çalıştırdım. LED'im peki kaç saniye yanacak? Delay ile LED'imin yanma süresini ayarladım. 1 saniye eşittir 1000 milisaniyedir. Biz buraya milisaniye cinsinden yazarız. 1000 milisaniye LED'im yanacak. Yani 1 saniye LED'im yanacak. Sonra bakın low. Low kapat demek. LED'imi 1 saniye boyunca kapalı tutacak. Yani 1 saniye yanacak, 1 saniye kapalı duracak. Çalıştırıyorum programı. Şu kod editörü kapattım. Bakalım.
Bakın LED'im şu anda bir saniye yanıyor, bir saniye sönüyor. Burada çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Sizden bunu uygulamasını yapmanızı istiyorum. Uygulamaları yapalım. Varsa sorunuz alayım. Evet, Çağan ne demiş? Circuit'e tıklıyorum, açık. İnternette bir problem olabilir. İnternetini kontrol et istersen. Bunu gördünüz. YouTube'dan bunu tekrar tekrar geriye çekip izleyebilirsiniz. Ben şimdi Çağan için Circuit'e nasıl giriniyor onu tekrar göstereceğim. Şimdi buradan tinkercad.com'a tıklıyorsunuz. Evet, tinkercad.com tıkladık. Ve bakın burada önce bir design sayfası geliyor. Ama ben bakın burada sol tarafta Circuit yazıyor. Circuit'e tıklıyorum ve aslında burası boş gelecek. Bende şimdi dolu geliyor ama boş gelecek. Siz şöyle yapacaksınız. Create New Circuit diyeceksiniz. Bakın bu yeşil butona tıklıyorsunuz ve bakın böyle bir boş sayfa gelecek size. Boş sayfa gelecek. Boş sayfayı buradaki malzemeleri seçerek bakın mesela Arduino kartı aldım. Getirdim buraya koydum. Kod editörle bakın bloğa tıkladım. Text yaptım. Continue dedim. Burada program değiştirebiliyorsunuz. Kapattım. Start'la programı çalıştırabiliyorsunuz. Bakın burada L harfi olacak. LED yanıp sönecek. Bakın L yanıp söndü. Buradan ürünleri getirip çıkartıp ekleyebiliyorsunuz. Evet. Var mı sorunuz başka? Varsa alayım. Yoksa evet. Ekran paylaşımını durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Bir dahaki haftaya yine aynı saatte olacağız. Artık bu yaptığım şeyi sizden de tekrarlamanızı istiyorum, yapmanızı istiyorum. Moodle'u bol bol kullanmaya gayret gösterin. Haftaya anlatacağımız konu Moodle'da şimdi biz yaptığımız çalışma 7. ve 8. çalışmayı yaptık biz Moodle'dan. Sizden de hemen bakayım şuradan. Evet. Şu anda 8. çalışmayı yaptık ve bir de 8'e 1 yaptık aslında. Sizden istediğim 8. Robotik 101'de 8, 8'e 1 çalışmalarını yapmanızı istiyorum. Haftaya 9'a 1, 9'a 2, 9, 9'a 1, 9'a 2 çalışmalarını yapacağız. Ve Bir sınava tabi olacaksınız ardından. Sınavda bazı sorularınız olacak. O sınavdan sonra da o sınavı açacağım size. Sınav daha tanımlanmadı. Sınavı açacağım. Sınavdan sonra ki haftada modül 2'ye ve modül 3'e devam edeceğiz. Şeyi söylediğim gibi Fransa'daki yapılacak olan robot yarışmasına hazırlıklar başladı. Aranızdan seçimler yapacağız. Katılmak isteyenler de olabilir. Katılmak isteyenler arasında seçim yapacağız. Belirli bir sayıda kontenjanımız var. Ve Fransa'daki yarışmaya hep beraber katılıp inşallah oradan da güzel bir ödülle döneriz. Sizin için de güzel bir tecrübe olur. Varsa sorunuz alayım. Yoksa yavaş yavaş bitireceğim. Uygulamaları yapın mutlaka. Uygulamayı yapmaya gayret gösterin. Uygulamayı yapın. 8'e 1 ve 8. çalışmayı lütfen yapın ve bakalım durumunuza. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Lütfen 8'e 1 ve 8'e 2'yi yapalım. Haftaya da 9, Robotik 101 9. çalışma, 9'a 1 ve 9'a 2 çalışmalarını gerçekleştireceğiz ve sonrasında bir ertesi gün, tabii Cuma günü akşam saat 9'da bir sınavınız olacak. Sınav açacağım haftaya. Akşam saat 9'da sınavınız var. Sınavda bir değerlendirme çıkacak ve notlarınızı, raporlarınızı paylaşacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.